Evet, şimdi bir başka güzergahtan devam ediyoruz. Bu mahallenin ismi neydi? Tandoğan mıydı yoksa başka bir isim verdiler mi? Herhangi bir yerde bir tabela görmek istiyorum. Bu arada selamlar, saygılar arkadaşlar. Sağlı sollu bazı yapılarda hasar görünüyor. Burası Göztepe, Göztepe. Burası Göztepe arkadaşlar. Göztepe'ye bağlı. Evet. Buradan böyle devam edelim. Bakalım. Belki buradan Taştepe'ye bağlanabilirsek bağlanırız. Yukarı kısımlara çıkmayacağım. Burada kalacağım. Bu güzergahtan devam edeceğiz. Evet, Göztepe. Göztepe burası. Burası da hasardan çok fazla etkilenmemiş yerlerden birisi. Bu solda bu yolu kapatmışlar sol tarafta. Arada biraz eski yapılar var. Onlar sanırım dökülmüş. Burası çat yol. Bakın bu sol tarafta hasarlı yapılar var. Sarı şerit çekilmiş. Şöyle. Bu soldaki mavi ve yanındaki sarı tuğlalı binaya sarı şerit çekilmiş, kapatılmış. Altındaki dükkanlar da boşaltılmış zaten. Yer yer hasarlı yapılar görünüyor. Şöyle devam edelim. Çadırlar var. Şimdi bu ışıklardan sağ tarafa doğru devam edersek Battalgazi ilçe merkezine giden ana yol orası. Ben oradan gitmeyeceğim. Karşıya geçip devam edeceğim. Göztepe Caddesi'nden çıkmış olacağız. Daha doğrusu Göztepe'nin bir kısmını gördük.
Suyum da bitmiş. Arabada vardı da. Nerede acaba? Gözlüğümü de takayım da. Gözüm yoruldu biraz. Üstadım tam olarak nereye gitmek istiyorsunuz? Sola mı döndü? Döndü. E, bu soldaki yapı da hasarlı. <clears throat> Şöyle ben sağa yanaşayım. Planlama yapalım mı dedim de yok, şöyle devam edelim ya. <clears throat> Güzergahtan devam edelim. Hiç sağa sola girmeyeyim. Buralara da önceden bu kadar apartman yoktu tabii ki. Bol bol apartman yapıldı buralara da. Şimdi normalde bu soldan çevre yoluna bağlanılıyor. Ben oraya girmeyeyim. Şuradan biraz mahallelere girmeye çalışalım. Buralara çekiyor. Bu karşı tarafta çadırlar var. Sağ taraftaki binalar bitmiş ama hepsi boş. Bu çadırların arka tarafı Doğu Garajı'ydı. Burayı hatırlayanlar olacaktır. Sonra bir köy garajı oldu galiba. Şu anda ne olarak faaliyet gösteriyor bilmiyorum. Burada bayağı bir çadır var. Burada da Umut Kervanı'nın bir yeri varmış sanırım. Yardım merkezi gibi. Şu dolmuşun çıktığı yere girelim. Biraz gidelim oradan. Bakalım ne, neler göreceğiz. Evet, çadır. Burası sanırım Taştepe'ye bağlı olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yine bir tabela görürüz bir yerde. Şimdi birçok yer değişti. İsim değişikliği oldu. Başka şeyler oldu. Çoğunu biliyorum, çoğunu. Mesela burası Şehit Fevzi Mahallesi olmuş. Ya da öyle miydi ismi? Bakın sokağa, burayı görüyorsunuz. Eski bir yapı zaten. Muhtemelen buraya yurt dışından gelen göçmenler yerleşmiştir.
Buralar hasar almıştır arkadaşlar. Yolun sonu bir yere bağlanmıyor. Ben şuradan sola döneyim. Bakın gördüğünüz gibi hasar almış bir yapı. Buradan sola mı döneyim? Orada çadır var. Geçemeyiz. Geri dönelim. Şöyle gidelim. Tahmin ettiğim gibi burada daha çok yabancı uyruklular vardır. İnşallah var. Taşınmalar var burada da. Yağmurdan sonra buralara gelip fotoğraf çekmem lazım aslında. Yol nereye çıkacak bilmiyorum. Öyle spontane gidiyoruz. Sağa mı dönelim, sola mı dönelim? Sola döneyim. Olmuş geçsin. Şöyle de görüntü almış oluruz. Dediğim gibi burayla ilgili yanlış bilgi de vermiş olabilirim. Mahallenin adıyla alakalı. Ben Taştepe diye tahmin ediyorum. Şöyle şuradan da gidelim. Bayağı bir ara sokağı olan bir yer. Buradan sağa döneyim.
Yanlış olmasa burası Şire Pazarı'nın arka sokağına çıkacak diye tahmin ediyorum. O zaman burası Taştepe olmayabilir ya. Melek Baba olabilir. Burada bayağı bir çadır var. Şire Pazarı'nın arka tarafı, evet. Sol tarafımız Sancaktar Mezarlığı. Arkası Şire Pazarı. Şuradan şöyle gidelim. Nereden gideyim? Düz gideyim ya. Sol taraf bizi tekrar geri Matim'in arkasına bağlar. Düz gidelim. Tam olarak bilenler olursa yoruma yazarlarsa düzeltme yaparız. Yanlış bilgi vermeyelim. Buralar da hep eski apartman ve eski yapılardan oluşuyor. Akabi ne olacak buranın bilmiyorum. Böyle Kızılay abicim geç. Her şeyin önceliği size. Buranın sonu Arap Osman Kavşağı'na bağlanabilir, bağlanamayabilir. Tahmin ediyorum. Ve o niyetle gidiyorum. <clears throat> Burada da hasarlı yapılar var. Ops, çukura geldik. Abo. Aynen de oraya. Bence burası Arap Osman Kavşağı'na çıktı. Burada bir sağda düğün salonu vardı. Bu düğün salonunun ismini biliyordum hatta. Meşhur bir düğün salonuydu da neydi burası? Melekoğulları mıydı? Değil miydi? Tam emin değilim. Evet. Oraya bağlandık. Buradan da sanayiye doğru gidiyor zaten. Çavuşoğlu'nun arka tarafına geldik.
Çavuşoğlu'nun videosunu çekmiştim. Hasardan etkilenen yerlerden birisi. Bayağı bir hasar mevcut. Evet, buradan devam edelim. Sanayinin içinden çıkalım. Oradan da videomuza son veririz. Yolumuza gideriz. Zaten saat beş oldu. Havada kararmaya başlıyor yavaş yavaş. Geçtiğimiz güzergahta da görüntüler bu şekildeydi. Bu soldaki yapıya sarı şerit yapmışlar. Zaten hasar aldığı çok belli oluyor. Yıkılacaktır muhtemelen. Sağ taraftakiler de öyle. Hasarları belli oluyor. Görünüyor. Sol taraf sarı şeritli. Burada birçok sarı şeritli yer var. Sağ tarafta Magim ve Magim'in üstü kapatılmış sarı şerit. Burası sağlı sollu. Burada zaten yıkılan yerler vardı. Enkazları kaldırmışlar. Bir tanesi bu sağ tarafımızdaki ki enkazdan çıkarılan araba hala orada duruyor sağ tarafta. Sanayiye de geldik zaten. Burası da sanayi. Sanayinin içinden devam edip gideceğim. Geçiş önceliği göbek içi. Onlara yol verelim. Sonra da biz geçelim. Çıraklık okulu var burada. Ahi Evran heykeli var zaten. Yanlış bilgi vermediysem. Çıraklık Ustalık Teşkilatı'nın kurucusu. Şu anda da sanayinin içindeyiz. Sanayide hemen hemen her yer çalışmakta. Aktif bir şekilde işe dönmüş durumda. Sanayiye gelince niyeyse karnım acıkıyor. Niyeyse burada çok güzel birkaç tane lokanta var. İnşallah onlar da işlerine dönmüşlerdir. Sanayideki lokantaların yemekleri meşhurdur, bilirsiniz.
Nereden gideyim? Nereden bağlanabilirim? Üstad bizi de sanayici yapacaktı az önce. Neyse ki çarpışmadık. Sanayide trafik kuralları biraz tabii ki mevcut olmayabiliyor. Herkes bulduğu yerden geçiyor. <laughs> Şöyle devam edelim. Şimdi buradan bir yerden çıkarız gibime geliyor. Bu vesileyle sanayiyi de görmüş olduk. Yağmurlu bir havada da olsa sanayinin ayakta, faaliyette olduğunu görüyoruz. Tam olarak nereye çıkacağımı ben de bilmiyorum ama bir yere çıkar burası. Yeşiltepe, Yeşiltepe yol ayrımına geldi burası. Şuradan herhangi bir yere çıkış var mı peki? Vay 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 vay. Evet. Ben buradan sola dönüp çevre yoluna bağlanayım. Tekrar sanayinin içine dönmüş olduk. Kerestecilerin oradan çıkarız şimdi. Görüntü de almış oluruz bu vesileyle. Burası da Keresteciler Sokağı. Mobilyacılar, keresteciler, dekorasyoncular, sanayimizin sanatkarları. Abo. Gittik geldik. Hava trafiğe girdik. Akşam trafiğine kaldık. Ben buradan sağa döneceğim.
Aracı büyük arkadaşımız biraz heyecanlı. O acilen birilerinin ona yol vermesi lazım. Çünkü bu kadar sırada bekleyen insanların bence de işleri yok. Onların da acelesi yok. Ama öbür abimizin gitmesi gerekiyor. Böyle bir durum. Evet arkadaşlar, sanayide durum böyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.